Evet, Oyuncak Hikayesi 5'in artık yolda olduğunu resmi olarak biliyoruz. Ancak pek de umut eden bir tabloyla karşı karşıya mıyız? Maalesef hayır.
Ah, böyle daha iyi.
Disney'in Brezilya etkinliğinde gösterilen yeni konsept sanatına göre serinin 5. filminde başlıca düşmanlar olarak tehlikeli bir Buzz Lightyear ordusunu göreceğiz. Bu ordu orijinal oyuncağın arızalı versiyonlarından oluşuyor ve sürekli av peşindeler. Hatta elimizdeki bir diğer görüntü kahramanımızın ne yazık ki bir stok resminin defalarca kopyalanmış hali gibi görünüyor. Yani bir çocuğun eline Photoshop ver ve aynı resmi kopyalayıp dursun. İşte tam olarak böyle. Oyuncak Hikayesi 5 klasik oyuncakların teknolojiyle yüzleşmesini konu alıyor. Bonnie'nin oyuncaklarını bir kenara bırakıp tabletine yönelmesi karşısında ekibimiz bu duruma nasıl yanıt verecek? Oyuncaklar tamamen unutulup modası mı geçecek? Yoksa tıpkı ilk filmlerde olduğu gibi bit pazarında satışa mı konulacak? Günümüzde ele alınabilecek oldukça çağdaş bir tema olduğu kesin. Zira bu ilk filmlerin çekildiği dönemde mümkün olamazdı. Ancak hikayenin merkezinde Buzz'ın arızalı haliyle mücadele etmesi fikri pek de iç açıcı görünmüyor. Mesela buna en iyi örneği şimdi size göstereyim. Bu tweette Oyuncak Hikayesi 1 kıskançlık çatışmaları, Oyuncak Hikayesi 2 terk edilme korkusu, Oyuncak Hikayesi 3 hayatın doğal akışıyla vedalaşma, Oyuncak Hikayesi 4 kendi yolunu bulma. Evet, buraya kadar hep bir mesaj veriyordu. Peki Oyuncak Hikayesi 5'in konusu ne dersiniz? Buzz ama kötü bir versiyonuyla.
Glad to meet you.
Buzz Lightyear, at your service.
Serinin 3. filmi karakterlere duygusal ve tatlı bir final sunarak izleyicilere veda etmişti. 4. film her ne kadar gerekli olmasa da önceki hikayelere güzel bir ek niteliğindeydi. Ancak şimdi 5. filme dair gördüğümüz bu yeni detaylar böyle bir devam filmine gerçekten ihtiyaç olup olmadığını ciddi şekilde sorgulamamızı sağlıyor. Evet, tahmin de edeceğiniz gibi Pixar'ın bu projeyi neden üstlendiğini anlamak zor değil. Bu film yalnızca hızlı kazanç sağlamak için yapılmış gibi görünüyor. Çocukluğumuzun filmi olduğu için umarım, yani gerçek anlamda umarım bu film başarılı bir şekilde hayata geçer. Ancak yine de bir sonraki habere geçmeden önce burada videoyu duraklatıp sizin de bu haberler hakkında düşüncelerinizi yazmanızı istiyorum. Gerçekten de Oyuncak Hikayesi 5'te bu konuyu mu görmek istiyorsunuz? Klasik oyuncakların teknolojiye karşı verdiği mücadele hakkında daha derin bir hikaye sizi memnun eder mi? Biraz geçmişe gidelim. Tails ve Shadow hayranları adeta deliren bir post kredi sahnesiyle ortaya çıkmışlardı.
Meow.
Sonic ilk filmin beklentilerin altında kalmasının ardından bir tür kurtuluş hikayesi yaşayarak en iyi video oyun uyarlamalarından biri haline geldi. Bu filmler başyapıt sayılmasa da hem kaynak materyale sadık kalıyor hem de sıkı hayranlar kadar yeni izleyicilere de hitap ediyordu. Eğlenceli, hafif ve samimi bir yaklaşım var. Ki siz de biliyorsunuz bu karakterlere özel kılan şey de tam olarak bu. Üçüncü bir Sonic filminin geleceğini bir süredir biliyoruz. Ancak peki ya sonrası? Paramount bu konuda sessizliğini koruyor. Zaten fragmanı da ne kadar geç yayınladığını biliyorsunuz. Yani en azından kanalı takip edenler biliyor. Ortalıkta şöyle bir söylenti dolaşıyor. Seri 3. filmle birlikte sona erecek. Bu iddialar ne kadar güçlü olsa da büyük ihtimalle hayır, öyle bir şey olmayacak. Yönetmen Jeff Fowler verdiği bir röportajda Sonic 3'ün bir sonraki film için sahneyi hazırlayacağını ima etti. İlk iki filmde olduğu gibi Tails ve Shadow'dan sonra yeni bir video oyun karakterinin tanıtılması planlanıyor. Yönetmen hayranların bir sonraki karakter kim olacak sorusu üzerinden tartışmalar yürütmesini izlemekten keyif aldığını belirtiyor. Ekibin her bir üyesi kendi favori karakterini geri getirmek istiyormuş. O yüzden adil ve argümanlarla birlikte seçiliyormuş karakterler. Muhtemelen bu filmin de post kredi sahnesiyle yeni bir karakter tanıtılacak. Ve biz de bu sayede 4. filmin konusunu en azından kafamızda yazmaya başlayacağız. Peki Sonic gerçekten de devam edebilir mi? Aslında cevap çok basit. Evet, edebilir. Sonic filmleri gişede yüz milyonlarca dolar kazandı. Para her zaman en büyük etkendir. Dahası Sonic oyunları, çizgi romanları ve diğer içerikleriyle tükenmez bir hikaye kaynağı sunuyor. Yani içerik sıkıntısı yaşamaları düşündükçe pek mantıklı gelmiyor.
One bedroom.
Sünger Bob sonsuza dek 1000 yıl kadar hiç durmadan devam edecek. Süngerbob Karepantolon çizgi film tarihinin en sevilen karakterlerinden biri. Steven Hillenburg'un yarattığı bu dünya o kadar tanıdık ve kusursuz ki yeni bölümler yarın, ertesi gün ve belki de sonsuza dek yayınlanabilir. Bu dönemde 25. yılını kutlayan Sünger Bob'la ilgili hepimizin kafasında aynı soru dönüp duruyor. Bu çılgınlık ne zaman sona erecek? Peki bu durumu Sünger Bob ve Patrick'i seslendiren oyunculardan duysak nasıl olur? Tom Kenny ve Bill Fagerbakke bu ikonik karakterlere ilk günden beri sesi veren isimler. Onların tutkusu ve enerjisi şovu bugün hala canlı tutuyor. Bu dublaj muhabbetinden bahsetmek istemiyorum çünkü Türkiye'de Sünger Bob ve de Patrick de dahil birçok karakterin seslendirmeni değişip duruyor. Ancak yurt dışında pek de öyle değil. Bu oyuncular hala güçlü bir performans sergiliyor ve işlerine duydukları tutkuyu hiç kaybetmemiş gibi görünüyorlar. Yine de Sünger Bob'un eskisi kadar kaliteli olmadığını ve dizinin artık sona ermesi gerektiği düşüncesi birçok hayranın ortak görüşü.
Onlara göre şov çok daha fazla zarar görmeden bitmeli. Peki ya seslendirme sanatçıları? 25 yıllık Sünger Bob macerasını değerlendirdikleri bir röportajda böylesine büyük bir fenomenin parçası olmanın ne kadar anlamlı olduğunu içtenlikle dile getirdiler. Tom Kenny bu işi ilk günkü gibi heyecanla yapmaya devam ettiklerini ve Sünger Bob'un uzun soluklu yapısı sayesinde bir istikrar kazandıklarını söylüyor. Bununla birlikte başka projelere yönelmek isteyip istemedikleri de soruldu. İşte tam bu kısımda Bill Fagerbakke, "Hayır, ben işimi buldum. Bu inanılmaz işi. Ses tellerim artık işe yaramaz hale gelene kadar yapmaya kararlıyım." Tom Kenny ise "Hala burada olup bu işi yapıyor olmak muhteşem bir his. Zamanımızın ve enerjimizin büyük bir kısmını Sünger Bob'a harcıyoruz. Bu da benim için tamamen sevgiyle yapılan bir iş. Hiçbir zaman başka projeler yapmadığım için pişmanlık ya da kızgınlık hissetmedim. Sünger Bob her zaman doğru bir tercih gibi hissettirdi. Bence biz bu işte başarılıyız ve markayı iyi temsil ediyoruz. Şovumuzla gurur duyuyoruz ve onu seviyoruz açıkçası. Basın görüşmelerinde bile bu harika bir dizi derken içtenliğimizi koruyor olmamız bizim için gerçekten büyük bir hediye" dediler. Bu cevaplardan anlaşılıyor ki seslendirme sanatçıları Sünger Bob'un sona ermesini istemiyor. Bu rollerini ömürlerinin sonuna kadar sürdürmeye hazırlar. Böylesine tutkulu oyuncular sayesinde dizinin ruhu her bölümde hissedilmeye devam ediyor. Evet, doğruya doğru, bu enerji şova can veriyor. İzlemeyi daha keyifli hale getiriyor ve seriyi hayranlar için sürekli heyecan verici tutuyor. Sünger Bob'un belki de bir süre önce sona ermesi gerektiğini düşünenlerdenim. Ancak Tom, Bill ve diğer ekip üyelerinin bu işi ne kadar tutkuyla yaptıklarını görünce bazen fikirlerim değişebiliyor. Onlar bu şovla hayatlarının en güzel anlarını yaşıyorlar. Hillenburg'un mirasını onurlandırmak istiyorlar ve bu amacı mümkün olan en iyi şekilde gerçekleştiriyorlar. Onlar mutluysa bize ne yapmak düşer? Tabii ki Sünger Bob'u izlemek. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sünger Bob sizce ne kadar daha devam etmeli? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşın. Angry Birds yapmaması gereken bir şey yaptı ve yakalandı. Şimdi bu duruma bir de yanıt verdi diyebilirim. İşte yeni Angry Birds oyunu Block Quest için hazırlanan tanıtım görsellere. Ancak bu görseller yapay zeka tarafından oluşturulmuş. Ağacın dalları hiçbir yere bağlanmıyor, çiçekler bulanık ve garip bir şekilde uzamış. Chuck'ın saçları yanlış renkte, tasarımlar tutarsız. Yani bildiğimiz amatör işi. Yapay zeka sanatı gerçek sanat değil ve bu hayranlar bu durumdan rahatsız olduklarını net bir şekilde dile getirdi. Oyunun App Store puanları büyük ölçüde bir yıldızlı yorumlarla dolu. Sonuçta adı Angry Birds olan bir serinin sinirli hayranları olması çok da şaşırtıcı değil. Rovio başlangıçta sessiz kaldı ancak eleştiriler kontrolden çıkınca Discord sunucularında bir açıklama yaptılar.
Angry Birds topluluğuna. BlockQuest prototipinde yapay zeka ile oluşturulmuş görsellerin kullanılmasına dair endişelerinizi net bir şekilde duyduk ve bu durumun neden topluluğumuzda hayal kırıklığı yarattığını anlıyoruz. Yaratıcı süreçlerimizde genellikle çok küçük ekiplerle birçok eğlenceli fikir üretiyoruz ve bazen oyuncuların ilgisini görmek için bu fikirleri hızla test ediyoruz. Bu keşif aşamasını hızlandırmak adına erken aşama prototipler için yapay zeka destekli varlık üretimi kullanıyoruz. Paylaştığımız bu yapay zeka görüntüleri ilgi gördüğünde kıdemli sanatçılarımız devreye girerek oyunun en iyi görsellerini elleriyle tasarlıyor. Yine de farkındayız ki prototip aşamasındaki varlıklar bile sizin bizden beklediğiniz yüksek standartları karşılamalı. Gelecekte oyunu erken aşamada paylaşsak bile Angry Birds ruhunu ve kalitesini sizlere yansıtmaya çalışacağız. Ayrıca yeni konseptler test ederken daha şeffaf olmanın yollarını tartışıyoruz. Sizlere hala endüstrideki en yetenekli sanatçılarla çalışmaya devam ettiğimizi ve onların işlerinin oyunlarımıza hayata geçiren en önemli unsurlar olmaya devam edeceğini vurgulamak istiyoruz. Sanatçılarımızın çalışmaları her zaman yaptığımız işlerin merkezinde olacak. Tutkunuzu ve görüşlerinizi önemsiyoruz. Bizi yüksek standartlarda tutup gelişimimizi katkıda bulunduğunuz için teşekkür ederiz. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya devam edeceğiz. Saygılarımızla BlockQuest Prototip ekibi. Sonrasında firmanın topluluk yöneticisi kullanılan yapay zekanın şirketin kendi çalışmalarıyla eğitildiğini ve başka kaynaklardan alınmadığını belirtti. Bu biraz iyi haber gibi görünse de tüm bu görsellerin hala insan eliyle yapılmadığı gerçeği biraz rahatsız edici. Tahmin edeceğiniz gibi normalde bu durumdan bahsetmeyeceklerdi. Ancak açıklamayı yapmaları nedeni eleştirilerin gerçekten de ayyuka çıkmasıydı. Yapay zekanın sadece prototiplerde kullanıldığını ve gerçek oyunda yer almayacağını söylüyorlar. Ama öyleyse neden bu görselleri App Store'da sergileyerek oyuncuları oyunu indirmeye teşvik ettiler? Her halükarda Rovio bunun kötü bir tanıtım olduğunu biliyor ve hayranlarının desteğini geri kazanmak istiyor. Bundan sonra eminim ki daha dikkatli olacaklardır.
I am Steve.
Minecraft filminin ilk fragmanı çıktığı zaman halk adeta sarsılmıştı ve ne kadar kötü yorum varsa gelmişti. Tam anlamıyla onlar için buharlaşmış bir çöplük gibiydi. Oyunun özüne saygısızlık ediyor, tasarımlarıyla bir kabusun içinden fırlamış gibi görünüyordu. Kanalı takip ediyorsanız o dönem oyuncu kadrosundan dolayı yine de iyi bir film beklediğimi söylemiştim. Ancak bu en son paylaşılan fragmanla birlikte, ki dün detaylı bir video attım, İnsanların ya da en azından %40'ının fikri değişti diyebilirim. Bilmeyenler için fragman genç Steve'in madenciliğe duyduğu özlemle başlıyor. Bu sahne sosyal medyada şimdiden birçok espriye konu oldu. Ayrıca burada geçen diyaloglar da gerçekten beğenilmedi. Ne var ki Jack Black ne kadar uğraşsa da Steve rolü için doğru seçim değil gibi duruyor. En azından gerçekten oyun hayranları için. Yani benlik sıkıntı yok. Ben o kadar bağımlı değilim.
Bu fragmanda öncekinin aksine gerçekten oyuna bağlı olduklarını gösterdiler. Mesela en basitinden klasik Minecraft soundtracklerini fragman boyunca kullandılar. Bu nostaljik dokunuş ve eski günlere duyulan özlemi canlandırdı. Ayrıca arının tasarımı oldukça sempatik ve tüylü. Kurt ise tatlılığıyla kalpleri fethediyor. Hele bir de şu küçük kalplere bakın. Fragmanda kahramanlarımızın uçsuz bucaksız manzaralar ve mağaralarda dolaştığını görüyoruz. İlk kez bir tavuk tasarımına tanık oluyoruz ve bu şimdiye kadarki en başarılı uyarlamalardan biri. Hem oyunun ruhunu koruyor hem de devasa dünyada yerini bulmuş gibi görünüyor. Daha sonra fragman Minecraft'ın karanlık güçlerine yöneliyor. İyilik ve kötülük arasındaki büyük bir savaş. Zombi tasarımları bana biraz tuhaf geldi ancak o kadar da kötü durmuyor. Sadece biraz tuhaf. Ancak demir golemin detayları ve dokuları gerçekten nefes kesici. İskelet tasarımları ise ürkütücü derecede başarılı. Yani gerçekten de bu fragmanla bir öncekini ezip attıklarını söyleyebilirim. Peki siz bu haberler hakkında neler düşünüyorsunuz? Kafanıza takılan veya eklemek istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ayrıca haber videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız sadece like atmanız yeterli. Bu sayede bu serinin daha çok tutulduğunu ve daha çok gelmesi gerektiğini anlayabilirim. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.